Ee, merhaba, en son ne zaman hırsızlık yaptınız?
Her zaman yapıyoruz, şu anda yapıyoruz.
Şu an böyle.
Three, two, one, go.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
bim Amerika'daki ilk şubesini açtı.
It's fucking cheap, man. Yes man, bim is fucking cheap.
Ben seni şu şarkını sabah sokarım.
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyoruz biz.
Hey, hey boy, what's up? <laughs>
Türkiye'nin coğrafya olarak mı?
Evet abi.
Ortada.
Nerenin ortası?
Türkiye'nin ortasında.
Bal da vereceğim.
Çünkü ben büyüdüm artık.
Sen güçleniyorsun her geçen gün. Gördün mü?
Evcil hayvan sana neler kattı?
İşte aldım, belki dışarıda gezdirirken kilo veririm diye. O da şişko oldu.
Ve bu devirde öğrenci olmak da kolay değil. Bakın daha yeni McDonald's'tan tuvalet kağıdı çaldık.
Maskenizi neden ağzınızda değil başınızda kullanıyorsunuz?
Maske Covid'den bizi koruduğu için başımızın üstünde yeri var.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi şu parayı bir iyilik yapar mısın ya?
İki lira.
Buyur abi. Eyvallah. Abi şu parayı da bir yüzlük yapar mısın ya? Cebimde bozuk kalmasın. Sağ olasın abi, hayırlı işler.
Can I get a... Oh yeah?
Özür dilerim. Çünkü kötüsün.
Tamam lan, sen bunu istedin. Sen bunu istedin beni. Bırak. Şu tuşa basarsan dünya yok olur.
Bas.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.